Bugün sana evden günde yüz Türk Lirası kazandırabilecek basit bir dijital iş modelini anlatacağım: mikro hizmet satmak. Bu, ek gelir arayan herkes için harika bir başlangıç olabilir. Mantığı çok basit. Logo düzenleme, kısa video kırpma, altyazı ekleme veya metin yazma gibi küçük hizmetleri on ila kırk Türk Lirası arasında fiyatlarla satıyorsun. Bunlar genellikle beş on dakikada tamamlanabilecek işler. Yapman gereken tek şey, bu hizmetlerden birini seçip Fiverr, Bionluk veya sadece on gibi platformlara yüklemek. Talep oldukça siparişler gelmeye başlıyor. Günde sadece üç sipariş alsan bile, ortalama yüz Türk Lirası gelir elde edebilirsin. Üstelik bu iş için sermaye gerekmiyor, hiçbir riskin yok ve tamamen evden yönetebilirsin. Unutma, üçüncü videoda sana daha yüksek kazanç sağlayan otomatik sistemleri göstereceğim. Takipte kal.